Merhaba arkadaşlar, bu videoda faktöriyelli sayılarla ilgili soru çözümü yapacağım. Soruyu okuyayım. beş faktöriyel artı altı faktöriyel bölü dört faktöriyel işleminin sonucu kaçtır demiş. beş faktöriyeli beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bu eşittir beş faktöriyel. altı faktöriyeli de altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabiliriz. beş faktöriyel artı faktöriyel. Bu ikisinin toplamı yani. beş çarpı dört faktöriyel beş faktöriyel artı <clears throat> altı faktöriyel de altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eşit. Bölü dört faktöriyel. Üst kısmı dört faktöriyel parantezine alırsak o da beş artı altı çarpı beşe eşit bölü dört faktöriyel. dört faktöriyeller birbirini götürür. altı çarpı beş otuz. beş daha otuz beş olur. Yani doğru cevap Denizli arkadaşlar. Faktöriyelli sayılarla ilgili bir diğer sorumuz arkadaşlar. N artı bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel eşittir kırk iki olduğuna göre n kaçtır? N artı bir faktöriyeli n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı nokta nokta bire kadar götürebiliriz. Bunun yerine n artı bir çarpı n çarpı şuradan itibaren şu kısmı da n eksi bir faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Çünkü n eksi birden başlayıp birer azalarak bire kadar çarpımı faktöriyele eşittir. Yani n artı bir faktöriyeli n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Yazalım. N artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel eşittir kırk ikiymiş. N eksi bir faktöriyeller birbirini götürür. Buradan n artı bir çarpı n kalır. O da kırk ikiye eşit. N'e altı dersek, n'e altı verirsek n artı bir yedi olur. Şurası da altı olur. yedi çarpı altı kırk iki. Yani n kaçtır demiş. N altıdır. Yani doğru cevap Bolu. Faktöriyel sayılarla ilgili bir diğer sorumuz. X ve Y birer doğal sayıdır. X faktöriyel artı y faktöriyel bölü y faktöriyel eşittir yirmi bir olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi biz bu kısmı x faktöriyel bölü y faktöriyel artı y faktöriyel bölü y faktöriyel şeklinde yazabiliriz. O da eşittir yirmi bir. Şu y faktöriyel bölü y faktöriyel zaten bire eşit. bir karşıya eksi olarak geçer. Yani yirmi bir eksi bir eşittir x faktöriyel bölü y faktöriyel. Burası yirmi olur. yirmi eşittir x faktöriyel bölü y faktöriyel.
Buradan x'e ne verebiliriz? X'e yirmi bir fak-, yirmi faktöriyel deriz. Yani x eşittir yirmi dersek x eşittir yirmi olsun. X eşittir yirmi olursa yirmi faktöriyel, y'ye de on dokuz faktöriyel. Yani y de on dokuz olsun. yirmi faktöriyel bölü on dokuz faktöriyel yirmi sayısına eşittir. Çünkü yirmi faktöriyeli açtığımız zaman yirmi çarpı on dokuz faktöriyel şeklinde açabiliriz. Alt tarafta zaten on dokuz faktöriyel. Şu on dokuz faktöriyeller birbirini götürür. Kalan sadece yirmi olur. Doğru cevap yirmi. Yani x yirmi olabilir. X eşittir yirmi olabilir. X'e x beş olsun. X beş olsun. Y de Y de üç olsun. Bakalım beş faktöriyel beş faktöriyel bölü üç faktöriyel olur. O da eşittir beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel olur. üç faktöriyeller birbirini götürür. beş çarpı dört yirmi olur. Yine yirmiye eşit oldu. Yani x'e beş değerini de verebiliriz. Onun dışında x yirmi ve beş değerlerini alır arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. yirmi artı beş eşittir yirmi beş. Doğru cevap Adana. Faktöriyelli sayılarla ilgili bir diğer sorumuz. kırk faktöriyel bölü sekiz üzeri x ifadesi bir çift tam sayı ise x'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi kırk faktöriyel bölü sekiz üzeri x'i de sekizi iki üzeri üç şeklinde yazabiliriz. iki üzeri üçün x'inci kuvveti. Şimdi kırk faktöriyelin içinde kaç tane iki olduğunu bulmak için kırkı ikiye bölüyoruz. kırkı ikiye böldük, yirmi çıktı. Yuvarlak için aldık bölü, bölümleri. yirmiyi ikiye bölüyoruz, on. Yuvarlak için aldık. ikiye böldük, beş. Yuvarlak için aldık. ikiye böldük, iki. Yuvarlak için aldık. ikiye böldük, bir. Şimdi bu bölüm bölümleri topladığımız zaman kırk faktöriyel sayısının içinde kaç tane iki olduğunu buluruz. Yani yirmi artı on artı beş artı iki artı bir. O da eşittir otuz sekize eşit. Yani kırk faktöriyelin içinde max yani iki üzeri otuz sekiz yani otuz sekiz tane iki sayısı var.
İfadesi bir çift tam sayı ise aynı zamanda kırk faktöriyelin içinde üç asal sayısı da var. Kaç tane olduğunu bilmediğimiz için x diyoruz. beş de var. beş üzeri y. yedi de var. on bir de var. Nokta nokta çeşitli asal sayılar var. Ama bu asal sayılar içerisinde tek çift asal olanı da ikidir. Şurada x yerine on iki yazarsak, x eşittir on iki dersek on iki çarpı üç otuz altı. O da iki üzeri otuz altı olur. iki üzeri otuz altı olursa iki üzeri otuz sekiz bölü iki üzeri otuz altıdan şuradan ikinin karesi kalır. dört kalır. Yani bir çift tam sayı olur. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. X on iki. Doğru cevap Edirne. Şimdi x'e on üç verirsek üç çarpı on üç otuz dokuz olur. Burası iki üzeri otuz dokuz gibi bir sayı olur. Ama şurada iki üzeri otuz sekiz var gördüğümüz gibi. Alt taraf iki üzeri otuz dokuz olursa bir kere tam bölünmez. Rasyonel sayı olur. Yani x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de on ikidir arkadaşlar. Doğru cevap Edirne.